Aslan hangi oyuncağa gitmek istiyorsun? Gel göster bize.
Şuraya.
Gel bakalım bir. Biz nereye geldik böyle Aslan?
Uyan baba.
Oo, koskocaman bir oyun parkıymış burası Aslan. Bak burada dev bir kaydırak var. Bak oradan girilmiyor galiba. Gel bakalım bir neler varmış. Gel Aslan gel bir dakika. Bak burada dev bir top havuzu var. Kaydırak var. Aslan. Bak araba motorunu seçiyorsun şimdi. Hangisi olsun? Yarışa başlıyoruz Aslan. Bak bu gazı böyle elinle çevirmen lazım, tamam mı? Hadi başla. Ezel abi, Eren abi sana yardımcı olsun sağa sola giderken. Oo, nasıl uçtun Aslan ya? Aslan tam bir motorcu gibi oturdun. Çok eğlenceli değil mi? Oo. Aslan çok hızlı gidiyorsun. Çok hızlı gidiyorsun Aslan. Uçtun. Aslan nasıl uçtun ya? Şu oturuşa bak, tam bir motorcu oturuşu. Oo. Oo, süper tırmanış.
Ben kazandım.
Sen kazandın Aslan. Sen tam bir motorcusun ya. Dağların arasından çıktın.
Ama daha var.
Evet evet uçuyorsun daha. Aslan ne kadar hızlı gidiyorsun ya. 250 ile gidiyorsun. Uuu. Aslan kazandı.
Ama daha var.
Daha var evet. 250 ile gidiyorsun Aslan ya. Bas gaza, bas gaza.
Aslan, buzların arasından gidiyorsun şu an, farkında mısın? Görüntü değişti galiba. Evet, geldi, şimdi geldi motor tekrar. Bitti. Aslan kazandı. Çak çak çak.